Yerel yönetim birimleri içinde en çok halka yakın olan, halkın günlük hayatını etkileyen ve ilgilendiren birim belediyelerdir. Bu anlamda Milli Görüş Belediyeleri geçmişte yaptıkları hizmetlerle ve gerçekleştirdikleri mega projelerle tarihe nam salmışlardır. 2014 yerel seçimlerine yaklaşırken Saadet Partisi olarak şimdiden çalışmalarımızı başlatmış bulunuyoruz. Halk seçtiği belediye başkanlarından şehirdeki hayatlarını kolaylaştıracak olan çalışmaları, hizmetleri beklemektedir. Bunların başından, bu hizmetlerin başından ulaşımı da diyebiliriz. Ulaşım şu anda Diyarbakır'da içinde çıkılmaz bir hale gelmiştir. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi olarak bir an önce raylı toplu taşıma olan tramvay ve metro gibi projeleri hazırlayıp uygulamaya koymaları lazımdır. Maalesef son 14 yıldır BDP belediyeleri elinde bulunan belediyelerin Diyarbakır Belediyesi halen bu projelerde bir kazma bile çakmış değiller, kazmış değiller. Duyduğumuz, aldığımız duyumlara göre halen planlama aşamasında düşünülmektedir. Ve 14 yılımız maalesef boşa gitmiş görülmektedir. Yol asfaltlamalarına baktığımız zaman bugün Diyarbakır'ın birçok ara yollarında çukur, çökme ve birçok yollardaki bu çökmelerden dolayı şoförler tehlike ve sıkıntı yaşamaktadır. Yazın başlamasıyla bir an önce kalıcı asfaltların dökülmesi gerekmektedir. Ama gezdiğimiz kadarıyla bu tür çalışmaları halen görmüş değiliz. Yapılacak olan asfalt çalışmalarında da bir yağmurun görmesiyle veya tonajlı birkaç otobüs, kamyonun geçmesiyle yolların tekrar bozulması önlenmeli, gerekli olan denetlemeler yapılmalıdır. 6 ay sonra asfaltlar çökmemelidir. Bizim belediyeye çok önemli ve ciddi bir teklifimiz de pembe otobüs teklifidir. Hepimizin şahit olduğu gibi annelerimiz, bacılarımız, kızlarımız şehir içi ulaşımda maalesef toplu taşımalarda fazla yolcu alımdan dolayı sıkışmakta, ayakta kalmakta, hırsızlıklar, hatta tacizlere bile maruz kalmaktadır.
Bu tür şeyler tamamıyla hem inanç değerlerimize hem de kültürümüze yakışmayan bir olaydır. Dolayısıyla bayanların daha rahat yolculuk yapabilmeleri için bayanlara özel, bayanlara has pembe otobüs tahsis edilmesini istiyoruz ve bunun bir an önce başlatılmasını bekliyoruz. Ve diğer bir konu da bütün halkımızı ilgilendiren ve Diyarbakır halkının dikkat etmesi gereken bir konu, düğünler. Düğünlerimiz, çocuklarımızı evlendirirken onlarla sevinmek, onların düğünlerini yapmak hepimizin en doğal hakkıdır. Ve böylece eş, dost, aile olarak hepimiz haklı olarak sevinmelmekteyiz ve bunun için gerekli olan düğünlerimizi yapmaktayız. Fakat dikkat etmemiz gereken şu ki, bizim düğün günleri mutlu günümüz iken başkasının da mutsuzluğuna da vesile olmaması lazım. Şöyle ki, özellikle düğün salonuna dağılırken saat 23-24'lere kadar dağılan düğün konvoyu yaptıkları turlarla, çaldıkları klakson ve korna sesleriyle, kapının önünde halay çekmeleriyle ve en önemlisi de attıkları havai fişeklerle o beldenin, o semtin sakinlerini ciddi anlamda rahatsız etmekte. Yatan hastalar var, yatan çocuklar var ve o saatte istirahat saati iken maalesef bu tür gürültülerle çevre gürültü kirliliği yaparak çevredeki bütün halkımızı rahatsız etmekteyiz. Bu konuda özellikle Diyarbakırlı halkımızdan düğünlerimizin daha sorumlu bir şekilde dağılmasını ve bu mutluluğumuzu başka kişilerin mutsuzluğuna vesile kılmamasını ve dolayısıyla çevredeki insanların belki beddua yerine çocuklarımıza yeni kurmakta olan yuvalarına dua etmelerine vesile olmamız lazımdır. Bundan sonraki düğünlerimizde inşallah daha çok dikkatli olmuş olacağız.